Ya zaten ben oldum olası tarımı seven bir insanım. Bu örtü altı dedikleri zaman internetten, YouTube'dan süper e, kanalları sürekli takip ediyorum. Hoşuma gitti. Şimdi e, evimin de yanında, yakınında güzel bir yer. İçerisine marul diktim, maydanozum var, soğanım var, yeşil soğan. Yeşil soğan için ta Amasya'ya gidiyorum. Amasya'dan organik soğan alıp geliyorum. Baktım güzel bir şey. Marketlerden de talep gelmeye başladı. Marketlere çoklu biçimde satıyorum. Uygun fiyata, hatta hal fiyatının altında bile veriyorum yani. Çünkü tarladan direkt alıyorlar. E, denemek için brokoli diktim. Bakalım bu sene onu bakacağız. Akabinde e, yine seranın bazı kısımları boş kalmasın dedim. Çelikleme yapıyorum. Her türlü e, fidanın çeliğinden yapıyorum. Çıkan çelikleri de şu ana kadar satmadım. İhtiyacı olanlara veriyorum. Dağa taşa nere bulurlarsa diksinler. İnsanlar yemese bile hayvanlar yer. Kurt kuş yer. Böyle bir sevda başladı. Devam ediyorum. İmkan olsa da daha da büyüğünü yapabilsek. Arkadaşlar geliyor, eş dost geliyor. Öyle bir herhangi bir maddi bir şey beklemeden poşetim var zaten seranın içinde. Kanatlarından kırıyorum. Soğan da veriyorum. Maydanoz da veriyorum. Hepsini alsın yesin. Sıkıntı değil. Her şey para demek değil.
Burayı ticari amaçlı mı yapmıştın abi yoksa
Yok, hobi amaçlı. Hobi amaçlı fazla olduğu zaman da e, biraz da böyle e, gelen marketlere de veriyorum yani talepler doğrultusunda. Ya değişiyor mesela. Bu sene e, bir buçuk ton soğan diktim. Yani e, soğan ticaretini yaptığın zaman güzel para bırakıyor. Gerçekten bırakıyor yani ama güzel biçimde. E, bazı insanlara bakıyorum, soğan bağlayan insanlara bakıyorum. Çok küçük bağlıyorlar. Bence çok küçük değil. Yani e, bu işi yaptığın zaman markete, bakkala verdiğin zaman vatandaş bunu daha kalın biçimde, bağını kalın biçimde yemeli ki aa, bu bu adam bu işi yapıyor desin. Yani küçük bağlayıp da insanları kandırmaya gerek yok. Marulu ben kendim yemelik için yaptım. Bu sene denemek için yaptım. Bir yüz elli tane falan diktim. E, satmıyorum marulu. Hatta e, gelen arkadaşlar sat falan diyorlar ama satmak istemiyorum. Çünkü e, yesinler yani, her şey dedim biraz önce para değil. Yesin insanlar. Ha şu olur. Bir dönüm iki dönüm seran olur. Yaparsın marulu. Yani e, şu an marketlerde bakıyorum marul yirmi beş lira falan. Bu marulun fiyatı yirmi beş lira değil ki. Bir buçuk iki liraya alınıyor, en fazla çıksın on lira. Hadi on beş lira olsun, yirmi beş lira çok fazla. İlk başladığımda kırk beş metrekare bir yer yaptım yukarıda. Şu an ona üzüm asması saldım. Arkadaşım dedi, Yahya Kılıç Karaoluklu. Abi dedi bu sera sana küçük gelecek dedi. Ya bu uğraşma bundan, daha büyütelim.
Ya dedim kocaman serayı ne yapacağım? Emin ol ki seranın içine girdiğim zaman o kadar dar geldi ki şu an bir doksan metrekare sera yaptım. Burası bile dar geliyor. Şöyle daha geniş arazi olsa da yapsak bu işi. Veyahut da böyle birkaç arkadaşla beraber toplanıp üç dört dönüm yapsak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Önemli olan büyütmek istiyorum.
Büyütmek istiyorsun. Üretmek istiyorsun.
Üretmek istiyorum. Ben buna talibim ama yerim yok, imkanım yok.